Evet hanımlar, merhaba. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine güzel çıtır çıtır bir modelle karşınızdayım. Şimdi zürafamı yaptım siyah tülbentime. Hemen modelimizi yapmaya başlayalım hanımlar. İplerim, yeşil ipim var yedi yüz yirmi sekiz. Bunlardan da rengarenk üstüne koyacağım. sekiz yüz doksan dört, beş yüz, beş yüz yirmi beş ve yedi yüz yedi yüz altmış sekiz. Evet hanımlar, bunların tabii ki de bir tanesiyle çalışacağız sizinle. Ötekiler de yazmada bulunan renklerim hanımlar. Şimdi hemen zürafamı yaptım hanımlar. Evet. Alt yolumun yapımıyla modelimize başlayalım hanımlar. Evet, dokuz tane, üç, altı, on tane ara veriyorum bu şekilde. Tabi bunu siz daha artırıp eksiltebilirsiniz. Bu size kalmış hanımlar. Şimdi tabii ki de daha sık bu model daha güzel oluyor. Ee, şeyi yok. Bir tane zürafa yapıyorum boş. Bir tane zürafa atlıyorum. Evet, zürafamı atladım ve şimdi geriye dönüyorum. İpimi attım, bağladım. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyoruz hanımlar. Pırpırımın üstüne iğnemi batırdım, bağladım ve hemen aşağıya iniyorum. İpimin çok bol olmasını istemiyorum. Ve tekrardan yukarıya çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Evet, yukarıya çıktım. Aşağıya indim ve son dördüncü de yaprağımı tamam etmiş oldum hanımlar. Evet. Kolay, çıtır çıtır ve gösterişli bir model oldu. Eminim ki birçoğunuz bunu yapacaktır. Şimdi bir küçük zürafa yapıyorum indiğim yere. Ve zürafamın üstüne ipimi bağladım. Zincir şeklinde bakın bir zürafa daha yaptım. Onun da içine giriyorum.
Aynı yere bir pırpır daha, üçüncü katımı tamamladım. Evet. Hanımlar, dördüncü katta burada modeli yapacağım için birazcık büyük yapacağım burayı. Bunlar gibi küçük olmayacak. Çünkü oraya on iki tane pırpır sığ-, sığması lazım. Şimdi hemen aşağıya ipimi gerdirerek iniyorum. Tek tek basamak basamak da inebilirsiniz ama ben bu ipin gerdirerek hoşuma gitti. Böyle yaptım. Şimdi hemen aşağıda yine bir pırpırımızı yaptık. Üstüne iğnemi batırdım ve aynı şekilde bir tane daha dal yapmak için ilerliyorum. Evet, üçüncüyü de yaptım. Tekrar büyük halkamı yapacağım hanımlar. Evet, çünkü buraya on iki tane pırpır gelecek. Ve tekrar hemen aşağıya iniyorum. Ve modelimi böyle tutup birazcık esnetiyorum öteye doğru. Çünkü orada yer kalsın ki sığsın öteki yaprağımda. Evet, bir pırpırımı yaptım. Pırpırımın üstünden iğnemi batırdım, çektim. Tekrar buraya şimdi bir yaprak yapıyoruz. Evet, iki kere çıktım. Üçüncü, şöyle çok sert olmasın. Evet, dördüncü de aşağıya dikkatlice inip şunu direkt çekmiyoruz. Azıcık bolluk bırakıyorum ve çekiyorum ipimi. Şimdi hemen karşı zürafama geçiyorum. Bir tane boş bir zürafa yapıyorum. Öbür zürafaya geçiyorum ve ara modelimi yapmaya devam ediyorum.
Burada ara modelin sayısını siz belirleyin. Ben dokuz tane olarak yaptım. on tane pardon. Ama benim zürafam gördüğünüz gibi çok ince. Eğer zürafalar büyükse altı yedi gibi olabilir. Çok da seyrek olunca güzel durmuyor hanımlar. Bunu ara modeline hiçbir şey yapmayacağım. Sade olacak. Bakın bu şekilde devam edeceğim. Evet, şimdi modelimizi yapmaya geçebiliriz hanımlar. Şunu da yapıp şimdi buralarda ip bağlayamam. İp bağlama yerim için bunu böyle burada bırakıyorum. İpim uzun olsa bile. Çünkü bunu böyle döndürüp takacağım. Daha önceki videolarda da birçok kez anlattım hanımlar. Evet, şimdi ara alt yolumuz böyle. Şimdi iplerimi takıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şimdi modele başlıyoruz. İpimi koyuyorum. Sırada hardal sarısı varmış. Hardal sarısı ipimi taktım ve pırpırlarımı yapmaya başlıyorum hanımlar. Çok küçük olmayacak pırpırlarımız. Her pırpırı yaptığımda çekiyorum ve aşağıya doğru kaymasını sağlayacağım. Eşit olmasına dikkat ediyoruz. üç, altı, yedi tane oldu. Pardon, dokuz olacakmış. üç, altı, dokuz tane pırpırım, pırpıra ihtiyacım varmış.
Evet, pırpırımız tamam. Şimdi bu ipi kesmeden hemen buraya da pırpırımızı yapalım hanımlar. Sonra keseriz. Buraya geçtim. Bakın ipimi hiç iki kere makas kullanmamak adına bunu da buradan keselim. Bunu da yapmaya başlayalım hemen. Hiç nasıl pratik yapabiliriz onun hesabını yapalım hanımlar. Şimdi ben onu bırak, ipi bırak, bir daha tak, aynı çiçeğe olmasın. Evet. Evet, bu şekilde iki tane çiçeğimi de yaptım. Şimdi buradan ipimi kesiyorum dikkatlice. Bakın böyle bile bir oya olabilir aslında ama biz hep zorlaştırıyoruz hanımlar. İşimiz hep zor olacak. Evet, şimdi modelimi bakın hiç kırıştırmamaya çalışıyorum. Şöyle yavaşça tam kök kısmını buldum. Siyah ipimi aldım. Diyelim ki sizin yazmanız farklı bir renkte. Bu dış kısmını farklı da yapabilirsiniz. Birbirleriyle de kombinleyebilirsiniz. Ama ben nedense siyah olmasını istedim. Çok şey olmasını istemedim. Mat olsun istedim biraz. Şöyle çekiyorum kızlar, çekiyorum. Orada ip görüntüsü kalmasın diye bakın sıkıca sıktım. Şimdi pırpırımı aldım. Bakın bu şekilde ip elimle de tuttum. Hızlıca düğümümü çekiyorum. Öbürüne battım. Pırpırlarımın yamulmasını istemiyorum. Evet, üç tane oldu. Evet. Şimdi açıyorum bu arayı. Bu araya güzelce iniyorum kızlar. Bakın yine ipimin bükülmesini istemiyorum. Pırpırıma geçirdim iğneyi. Yine aynı şekilde düz bir şekilde tutuyorum. Çektim. Evet. Bu pırpırları dört, dörder tane yaparak daha hacmi büyük bir oya elde edebilirsiniz.
Evet. Şimdi hemen aşağıya yeşil ipinin içine batırıyorum. Buranın da düz olmasını istiyorum. Ve ipimi buradan kesiyorum. Bakın hiç ip görüntüsü olmadı. Ay ben ipimi kesmişim gerçekten. Bu şimdi olmadı işte. Evet hanımlar, bir canlı yayın kazası oldu işte. Orada düğüm yok yok derken burada düğüm yapmak zorunda kaldım. Sıkıntı değil. Onu düzeltiriz sonra. Şimdi yine tekrar ötekini de yapıp son görüntümüzü sizlerle paylaşacağım hanımlar. Yine aynısı gibi buradan düğümümü yapıp bunu da bitirip son görünüşüyle buluşalım hanımlar. Evet sevgili hanımlar, modelimi tamamladım. Bakın o kadar tatlı oldu ki ben mi sevdim bu kadar bilmiyorum. Bakın öteki renklerimi de göstereyim size. Bu aradaki yapılacak beş yüz yirmi beş pembe, sekiz yüz doksan dört gül kurusu, yine sarımız var ve beyazımız, pembemiz. Çok güzel çıtır çıtır bir oyam. Evet, kullanacak olan müşterime hayırlı olsun diyorum. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim valla. Hemen sizinle paylaştım. Daha ütüsü yok hanımlar. Ütülenince daha da böyle kendini gösterecektir. Bitirmeden ütülemedim. Şöyle. Şöyle hanımlar. Evet. Anlatacaklarım, söyleyeceklerim, göstereceklerim bu kadar hanımlar. Gerisi size kalmış. İzleyin, izlettirin hanımlar. Bana desteklerinizi esirgemeyin. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle sizi Allah'a emanet ediyorum. Lütfen desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Sevgi ve selamlarımı yolluyorum hepinize.